Türk spor medyasının önemli isimlerinden spor yazarı Ahmet Çakır 72 yaşında hayatını kaybetti. Türkiye Spor Yazarları Derneği tarafından yapılan açıklamada mesleğin örnek insanlarından spor yazarı Ahmet Çakır'ı kaybettik. Allah rahmet eylesin ifadeleri kullanıldı. Uzun süredir beyin tümörü tedavisi gören Çakır 9 Nisan 2022'de beyin tümörü ameliyatı geçirmişti. Türkiye Spor Yazarları Derneği Başkanı Oğuz Tonksir kısa süre önce Ahmet Çakır'ı evinde ziyaret etmişti. Sosyal medya hesabından fotoğraflarını paylaşarak şu mesajı yazmıştı. Ahmet Çakır bir dönem önceki TSYD seçiminde rakibimdi. Hep centilmendi. Rakip olduk ama düşman olmadık. Rahatsız olan Ahmet kardeşime evinde ziyaret ettim. Şifalar diliyorum. 1952'de Kastamonu'da dünyaya geldi. 1960'da ailesiyle İstanbul'a geldi. 7 yaşından beri top oynayan Çakır, 1969'da öğrenim gördüğü Sultanahmet Ticari Lisesi'nden ayrılıp askere gitti. 1974 senesinde TRT İstanbul Radyosu'nda çalışmaya başladı. 1978'de Beyoğlu Akşam Lisesi'ni, 1982'de İstanbul İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi Basın Yayın Yüksekokulu'nu bitirdi. Meslekle ilgili pek çok ödülü bulunan Çakır, iki kez yılın gazetecisi ödülünü aldı. Spor basınında Türkçeyi en iyi kullanan yazar seçilmişti. TSYD'de 2000-2002 arasında başkan yardımcısı, 2009-2012 döneminde ise genel sekreter olarak görev yaptı. 15'i futbolla ilgili, ikisi de edebiyat olmak üzere 17 kitabı bulunuyor. Futbol medyada yer alan habere göre 2023'te rahmetli Metin Kurt'un futbol borsada değil arsada güzel anlayışını sürdürmeyi amaçlayan Efendilik, oyunun ve oynayabilmenin güzelliğini savunan bu anlayışı yaşatmaya çalışan bir organizasyon düzenledi. Efendilik yönetimi yeni sezonla ilgili kararları arasında Çakır'a jübile yapılmasını da aldı. Efendilik yönetimine teşekkür eden Ahmet Çakır, aslında en az 80 yaşıma kadar futbol oynamak istiyordum. Ancak ünlü düşünürün hayat siz onunla ilgili planlar yaparken başınıza gelenlerdir sözü bir kez daha doğrulanmış oldu. Şubat 2022'de yakalandığım beyin tümörü nedeniyle 19 Nisan 2022'de ameliyat oldum. O günden bu yana da tedavi görüyorum. Çok şükür ayaktayım ama elbette ki futbol oynayabilmem olanaksız. Efendilik yönetiminin bu kararı da benim için moral verici bir durum. Bu organizasyon içinde çok güzel günler yaşadık. Şimdi de veda zamanı. Jübilemde oynamayı çok isterdim ama fotoğraf ve video çekimi dışında pek ayakta durabilecek halim yok. Özellikle denge sorunu günlük hayatımı bile epeyce zorlaştırıyor. Yine de birkaç dakika sahaya çıkıp topa dokunmak benim için önemli. Arkadaşlarla bu ortamda bir araya gelmekse Hepsinden önemli. 7 yaşından beri top oynadığını belirten Çakır, bu yolda bir rekor kırmak istediğini ama bu işi kendisinden daha uzun süre yapanlar olduğunu söyledi. O kadar abartmak istemem ama futbol benim için ölüm kalım sorunu diyebilirim. Oğlum Barış bir keresinde annesine babam bir ay top oynamasın ölür demiş ifadelerini kullanmıştı. Biz de Ahmet Çakır'a Allah'tan rahmet, başta acılı ailesi olmak üzere tüm sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.